E, tüm dünya ülkelerinde banka hesabı açıp çok kolay banka hareketleri yapabilecek bir şirket. İsviçre ile alakalı e, çok ciddi şaibeli işlemler var. Biz mahkemeden bunları talep ettik. E, bu mücadele büyüdüğünde çalışan arkadaşlar e, herkes e, her bilgi kırıntısını bizim havuzumuza attığında bunlar e, daha güzel şekilde işlenecek, mahkemeye sunulacak, arkası önü e, kovalanacak e, ve bu alacakların biz tespit edileceğini düşünüyoruz. Yani bu mahkeme neticesinde mahkeme şirketin borca batık olmadığını, şirketin de ortaklardan ve ortağın diğer şirketlerinden alacaklı olduğunu söyleyecek. E biz de gidip paramızı onlardan alacağız. Yani burada belki e, çalışan arkadaşlar bu malum bizim yargılama sürecimizle alakalı bir umutsuzluk var. E, adam sendecilik var. E, ama biz bu mücadeleye gerçekten inanıyoruz. E, bu hakkın alınacağını düşünüyoruz. Burada çok bariz, çok büyük rakamlarla bizim e, telaffuz ederken bile zorlandığımız rakamlarla yapılan e, işlemler var, hileler var. Bunlar bir şekilde tespit edilecek. Ama öyle ama böyle ama mahkeme kanalıyla ama hariçten e, fedakarlık yapan arkadaşların e, elindeki bilgi belgelerle bir şekilde bu ortaya konulacak. E, dolayısıyla biz bu süreçten umutluyuz. Atlasjet batmamıştır. Mevcut durumda borca batık değildir. Atlasjet'in parası üçüncü kişilerdedir, patrondadır, İsviçre'dedir, e, çeşitli yerlerdedir. Dolayısıyla biz e, çeşitli yerlerdedir. Dolayısıyla biz bu süreçte bu hakkı alacağız arkadaşlar.
Bu iflas nedeniyle kaç kişi mağdur oldu?